Ben kalmak zorundayım.
Cepheden haber bekliyoruz hanımefendi. İsmet Paşa sabahtan beri Eskişehir'deki düşmana taarruz ediyor. Bu taarruzun sonucunu bekliyoruz.
Öyleyse ben de kalırım.
Yaz. Ordumuzun sol kanadı tehlikededir. Bulunduğumuz mevzileri ne pahasına olursa olsun savunacağız. Her rütbedeki komutandan birliklerine hakim olmalarını istiyorum. Korkaklık gösterenleri affetmeyecek ve idam edeceksiniz. Emrimi yerine getirmeyenlere karşı ben de kim olursa olsun silahımı kullanmak zorundayım.
Ama komutanım.
İtiraz etme, ne söylüyorsam onu yaz. Allah ve görevim benden bunu istiyor. Bu emri tümen komutanlarına ilet ve bana yetiş. Ben ileri mevzilere gidiyorum. Ne? İleri!
Savaş hattına geldik efendim. Tehlikeli.
Öyleyse siz burada kalın.
Yürüyün!
Mustafa Kemal şimdi iki ateş arasında. Batıdan Yunan ordusu yürüyor, doğuda ise Sovyetler Enver'le birlikte Anadolu'ya göndermek üzere büyük bir kuvvet topluyorlar.
Ne kadar büyük?
yüz otuz bin kişilik.
Oo.
Mustafa Kemal'in komünist olmadığını anladılar. Onun yerine işbirliğine daha yakın buldukları Enver'i tercih etmeleri tabiidir.
Acaba bu kuvvetin Ankara'ya kaç günde ulaşacağı hesaplandı mı?
Evet, altmış sekiz günde.
Öyleyse mesele yok. Yunan ordusu onlardan önce Ankara'ya varacaktır.
Rumlar neşelerine kavuştular.
Doğrusu Mustafa Kemal'in yerinde olmak istemezdim.
Buyurun paşam.
Eskişehir'i kurtarmak için yaptığımız karşı taarruz başarıya ulaşmamış. İsmet Paşa Sakarya'nın gerisine çekilmek için izin istiyor. Başka çare de yok.
Yarın meclis ayaklanacaktır. Başta Enverciler.
Saltanatçılar.
Düzenli orduya karşı çıkanlar.
Muhalif muvafık herkes. Kıyamet kopacak.
Paşam bana öyle geliyor ki bu badireyi bu meclisle atlatamayız.
Hayır efendim. Bu badireyi ancak bu meclisle, onun sayesinde atlatabiliriz. Meclis olmasa biz neyiz ki? Öfkesine, isyanına, her şeyine katlanacağız.
Türk ordusunun durumunu açıklar mısınız?
Beyler, orduda hükümet gözlemcisi olarak bulunuyorum. Savaşı baştan sona takip ettim. Görüşümü çok kısa açıklıyorum, aynen yazabilirsiniz. Kemal'in ordusu dağılmıştır. Bizim açımızdan artık askeri bir değer taşımıyor. Pencerelerinizden bakın. Bu kesin zafer sayesinde bütün bu güzellikler artık bizim.
Doğu'nun geleceğini bu mücadele tayin edecek Lord Curzon. Yunanlılar artık yalnız Sevr Antlaşması'yla yetinmezler. Daha geniş çapta tatmin edilmeleri gerekiyor.
Ben de öyle düşünüyorum.
Kurmaylarınız birkaç hafta önce Mustafa Kemal'in yenilmez ordusuyla İstanbul'a yürüyeceğini iddia ediyorlardı. İnsan danışmanlara inanmamak gerektiğini ancak hayat deneyleriyle öğrenebiliyor. Sonunda Yunanların dediği çıktı. Çılgın Kemalistler maziye karıştı.
Eşim sizi pazar günleri de çalıştırıyor. Bu duruma erkek arkadaşınız kızmıyor mu?
Allah Allah! Şu akbaba sürüsü peşimizi niye bırakmıyor ki?
Niye olacak? Leş gibi bizde ondan.
Hangi birliktensiniz?
Yedinci tümen, ikinci alay, üçüncü tabur, birinci bölük komutanım.
Bölüğün geri kalanı nerede?
Bölükten geri kalan budur komutanım.
Komutanlar?
Hepsi şehittir.
Peki nereye gidiyorsunuz?
Sakarya ötesine. Artık tümenimizi orada arar buluruz.
Bana bak çavuş. Birliğini köyden böyle esir sürüsü gibi geçirme. Halkı üzmeyin, anladın mı?
Anladım yüzbaşım. Köye sanki belimiz kırılmamış gibi gireceğiz. Çakı gibi.
Sağ ol.
Duydunuz. Halka teftiş vereceğiz. Ona göre. Sıraya gir! Bayrak öne geçsin. Hazır ol! Arş! Bu ne biçim yürüyüş? Daha canlı! Kaldır başını hep beraber!
Bunlar kaçak değil. Ey millet, çıkın, su getirin, ayran koşturun, sofra açın. Hadi!